Günaydın ve iyi günler değerli dinleyicilerimiz. Haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün yine yoğun bir gündemle karşınızdayız. Özellikle yurt içinde siyaset ve hukuk alanındaki gelişmelerle dünyadaki insani krizlere yakından bakacağız.
Evet, oldukça hareketli saatler yaşadık. Önemli başlıklarımız var. Hızlıca başlayalım isterseniz.
İlk olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında açılan yeni davayla başlayalım. Kendisine hakaret suçlamasıyla 2 yıl 4 aya kadar hapis ve siyasi yasak isteniyor. İddianame de kabul edilmiş.
Bu dava siyasi atmosferi daha da geriyor gibi görünüyor. Zaten bu konuyu takip eden bir başka gelişme daha var. İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'ın diploma davasında tutuklu olarak SEGBİS aracılığıyla bağlandığı ilk duruşmada salonda hazır bulunma talebi mahkeme tarafından reddedildi. Türkiye genelinden 76 baro ortak açıklama yaparak bu karara tepki gösterdi ve durumu savunma hakkını ortadan kaldıran kabul edilemez bir tutum olarak nitelendirdi.
Baroların bu denli güçlü tepki vermesi, kararın hukuki boyutunun ötesinde savunma hakkı açısından ciddi endişeler taşıdığını gösteriyor. Tüm bu gelişmelerin ardından CHP de Ankara Tandoğan Meydanı'nda vesayet değil, siyaset, darbeye ve kayyıma hayır sloganıyla bir miting düzenleyeceğini duyurdu.
Evet, bu miting CHP'nin bu yargı süreçlerine karşı bir duruş sergileyeceğinin önemli bir sinyali. Ayrıca CHP'li Özgür Çelik'in ölümle tehdit edildiğini ve kendisine AK Parti'ye geç yoksa sana operasyon yapılacak denildiğini iddia etmesi de siyaset kulislerinde şok etkisi yarattı. Bu iddialar gerçekten ürkütücü.
Kesinlikle. Öte yandan Hür Dava Partisi'nin 1982 Anayasası'nın dayatma olduğunu belirterek tamamen yeni bir anayasa inşası talebiyle Çalıştay'ın sonuç bildirgesini duyurduğunu da ekleyelim. Bu da önümüzdeki dönemin en önemli siyasi tartışmalarından birini işaret ediyor.
Yurt dışına geçtiğimizde ise maalesef yine acı haberler var. Haiti'de çetelerin gerçekleştirdiği ve aralarında çocukların da bulunduğu 42 kişinin öldürüldüğü saldırıları Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres şiddetle kınadı.
Çok acı. Evet, Haiti'deki insani durum gerçekten içler acısı. Gazze'deki duruma baktığımızda ise Sağlık Bakanlığı şeridinde açlığın yayıldığı ve hastanelerde kan stoklarının kritik düzeyde azaldığı konusunda uyarıda bulunuyor. Aynı zamanda İspanya ve Tunus'tan gelen küresel sumud filosu tekneleri de Gazze'ye doğru yola çıktı. Filistinli Gazeteciler Sendikası Başkanı da Gazze'de tarihin en büyük gazeteci katliamının yaşandığını söyledi.
Bu filonun amacı hem insani yardım ulaştırmak hem de İsrail ablukasını kırmak. Uluslararası gündemde dikkat çeken bir başka konu da F-35 savaş uçaklarının üretim maliyetlerinin artması nedeniyle ABD Savunma Bakanlığı'nın zam yapması. Bu durum İsviçre ile yapılan F-35 alım anlaşmasında krize yol açmış.
Ve son olarak ABD Başkanı Trump'ın başkanlık İsrailli yetkililer tarafından dinleme cihazları yerleştirildiği iddiası ortaya atıldı. Ne İsrail ne de ABD bunu doğrulamasa da bu iddia uluslararası ilişkilerde önemli bir casusluk tartışmasını başlatabilir.
Aa, şaşırtıcı.
Ülkemizin savunma sanayindeki başarısı ise komşumuz Yunanistan'da panik yaratmış durumda. Avrupa Birliği'nin insansız hava araçları ve uçak savaş silahları için Türkiye'ye yönelmesi Yunan basınında bağımlı olabiliriz endişesiyle yer aldı. Bu, Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişin somut bir göstergesi.
Spor dünyasına geçelim biraz daha iç açıcı haberlerle.
Evet, Süper Lig'de Galatasaray Eyüpspor'u 2-0 mağlup etti. Tecrübeli futbolcu İlkay Gündoğan ve yeni transfer Uğurcan Çakır açıklamalar yaparken teknik direktör Okan Buruk en büyük korkumdu dedi.
Evet, derbilerin havası başka oluyor. Fenerbahçe'de yarınki Trabzonspor maçı için hazırlıklarını tamamlayıp kampa girdi. Bu maç merakla bekleniyor.
Milli futbolcumuz Arda Güler'den de güzel haber var. La Liga'da Real Madrid, Arda'nın da gol attığı maçta Real Sociedad'ı 2-1 yendi.
Süper.
Milli boksörümüz Buse Naz Çakıroğlu da Dünya Boks Şampiyonası'nda finale yükselerek bizleri gururlandırdı.
Tebrikler. A Milli Basketbol Takımı Baş Antrenörü Ergin Ataman da Eurobasket 2025 finali öncesi ben finallerde kaybetmeyi sevmem diyerek iddialı konuştu.
Evet, ondan beklenen de bu. Gördüğümüz gibi hem yurt içinde hem de dünyada siyasetin, hukukun ve insani dramların iç içe geçtiği, spor başarılarıyla da kısmen nefes aldığımız bir döneme tanıklık ediyoruz.
Evet, bir yandan savunma sanayimizdeki başarılarla gurur duyarken, diğer yandan yargı süreçlerindeki tartışmalar ve dünya genelindeki trajediler bizleri düşündürüyor.
Tüm bu gelişmeler ışığında sizce demokrasi ve adalet kavramları hem küresel hem de yerel çapta nasıl bir sınavdan geçiyor? Bu sınavın sonunda bizi nasıl bir gelecek bekliyor?
Bu soruyla sizleri baş başa bırakalım. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.